Bilgi ve veri okuryazarlığı ile ilgili alt modülün üçüncü dersine hoş geldiniz. Bu üçüncü ders, bilgi ve verilere göz atma, arama ve filtre, filtreleme ile ilgilidir. Bu konuda arama motorları ve yapay zeka uygulamaları için farklı arama stratejilerine ve filtre seçeneklerine bakıyoruz. Arama tekniklerine ve filtreleme yöntemlerine dalmadan önce arama motorlarının temellerine ve nasıl çalıştıklarına bakalım. Arama motorları internette bilgi bulmamıza yardımcı olan güçlü araçlardır. Arama sorgulamalarımıza göre bize en alakalı sonuçları sunmak için karmaşık algoritmalar ve sıralama sistemleri kullanmaktadır. En popüler arama motorları Google, Bing, Yahoo ve diğerleridir. Sürekli olarak web sayfalarını tarar ve dizine eklerler ve büyük miktarda bilgiyi arayabilir bir veri tabanında düzenlerler. Bu konu sırasında bu arama motorlarından bazılarıyla çalışacaksınız. Şimdi anahtar kelimeler hakkında konuşalım. Anahtar kelimeler, bilgi bulmak için arama çubuğuna girdiğimiz kelimeler veya kelime öbekleridir. Etkili arama sorgulamaları oluşturmak, doğru sonuçlara ulaşmak için çok önemlidir. Aramalarınızı hassaslaştırmak için belirli anahtar kelimeleri veya kelime kombinasyonlarını kullanabilirsiniz. Artık arama ilkelerinin temellerini biliyorsunuz. Bu nedenle bazı arama stratejilerini keşfetmenin zamanı geldi. Bu teknikler daha doğru ve alakalı sonuçlar almanıza yardımcı olacaktır. Bazı temel arama stratejileriyle başlayalım. Aramaları girerken öncelikle şu ipuçlarını aklınızda bulundurun. Spesifik olun, alakalı terimleri kullanın ve gereksiz kelimelerden kaçının. Aramanız ne kadar kesin olursa sonuçlar da o kadar iyi olur. Daha sonra ters virgülleri ve Boole operatörlerini kullanabilirsiniz. Bir cümlenin etrafında ters virgül kullanarak tam eşleşmeyi arayabilirsiniz. And, or, not gibi. Boole operatörleri aramanızı hassaslaştırmak için anahtar kelimeleri birleştirmenize ve hariç tutmanıza olanak tanır. Joker karakterler ve hariç tutma işleçleri kullanabileceğiniz ek araçlardır. Yıldız işareti joker karakter görevi görür ve cümledeki bilinmeyen kelimelerin yerine geçer. Eksi işareti belirli kelimeleri arama sonuçlarınızdan hariç tutabilir. Şimdi gelişmiş arama tekniklerine geçelim. Bu teknikler aramalarınızı daha da hassaslaştırmanıza ve belirli bilgileri hızlı bir şekilde bulmanıza olanak tanır. Siteye özel arama, belirli bir alanı veya web sitesini hedeflemenize olanak tanır. Site operatörünü ve ardından alan adını kullanarak belirli bir site içinde arama yapabilirsiniz. Dosya türüne göre arama yapmak, P D F'ler veya PowerPoint'ler sunumları gibi belirli bir belge biçimini aradığınızda kullanışlıdır.
Dosya türü ve ardından dosya uzantısını kullanarak aramalarınızı belirli dosya türleriyle sınırlayabilirsiniz. İlgili aramalar ve benzer sayfalar, belirli bir web sayfasına benzer içeriği keşfetmek istediğinizde kullanışlıdır. Bu seçenekler sizi normalde kaçırılmış olabileceğiniz ilgili bilgilere yönlendirebilir. Zamana dayalı arama, arama sonuçlarını belirli bir tarihe veya dilimine göre filtrelemenize olanak tanır. Bu özellikle güncel haberleri, makaleleri veya araştırmaları ararken kullanışlıdır. Arama tekniklerinde uzmanlaştıktan sonra arama sonuçlarını etkili bir şekilde nasıl filtreleyeceğinizi anlamak çok önemlidir. Filtreler arama sonuçlarını belirli kriterlere göre daraltmaya yardımcı olur. Arama motorları sonuçlarınızı daraltmak için kullanabileceğiniz yerleşik filtreler sunar. Arama deneyiminizi optimize etmek için filtrelemeyi kullanmanın bazı yolları şunlardır. Öncelikle en son bilgileri arıyorsanız veya sonuçlarınızı belirli bir zaman dilimiyle sınırlandırmak istiyorsanız tarih ve saat filtreleme seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu özellik güncel haberleri veya teknolojik gelişmeleri araştırırken faydalıdır. Geçen yıl veya geçen ay gibi bir aralık belirtebilir veya sonuçlarınıza odaklanmak için belirli bir tarih aralığı belirleyebilirsiniz. Arama motorları sonuçları dile veya belirli bölgelere göre filtrelemenize de olanak tanır. Bu özellik belirli bir dilde bilgi arıyorsanız veya belirli bir alanda ilgili yerleştirilmiş içerik bulmak istiyorsanız özellikle yararlıdır. Arama motorunun ayarlarında veya tercihlerinde istediğiniz dili veya bölgeyi seçerek aramanızı hassaslaştırabilirsiniz. Bazen özellikle P D F belgesi, PowerPoint sunumu veya Excel elektronik tablosu gibi belirli bir dosya türünü arıyor olabilirsiniz. Dosya türü filtresini kullanarak arama sonuçlarınızı yalnızca seçilen formattaki dosyaları görüntüleyecek şekilde sınırlandırabilirsiniz. Bu araştırma yaparken veya belirli kaynakları ararken yararlı olabilir. Arama motorları ayrıca görseller ve videolar gibi görsel içerik arıyorsanız sonuçları görsel boyutuna, rengine ve türüne göre filtrelemek için sıklıkla kullanılır. Ayrıca video aramaları için süre, çözünürlük veya kaynak gibi parametreler de belirtebilirsiniz. Bu filtreler özel gereksinimlerinizi veya tercihlerinizi karşılayan görselleri veya videoları yardımcı bulmanıza yardımcı olur. Arama motorlarını kullanarak etkili bir şekilde bilgi aramak için çeşitli stratejiler uygulayabileceğiniz sonucuna varabiliriz. Aşağıdaki beş videoda bazı somut araçları kullanarak farklı türdeki bilgileri özel olarak nasıl arayacağınızı öğreneceksiniz.